Sevgili takipçilerim, sizden gelen ilginç sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Neden ilginç dedim? Çünkü bir takipçimiz menopozdan sonra jinekolojik muayeneye gitmeli miyiz diye sormuş. Neden gitmeyelim ki? Yani menopoza girdik, her şey bitti, öldük demek değil. Menopozdan sonraki yaşam süresi kadının tüm yaşam süresinin en uzun kısmı. Neredeyse 3'te 2'si menopoz sonrası geçiyor. Dünyada yaşamın 90'lı yaşlara geldiğini ve biz menopozumuzun 40'lı neredeyse 50'li yaşlara doğru olduğunu düşünürsek daha menopozdan sonra bir 40 yılımız var. Menopozdan sonra sağlıklı yaşamak çok daha önemli değil mi? O yüzden neden gitmiyoruz jinekolojik muayeneye? Lütfen jinekolojik muayeneyi sadece senede bir yapılması gereken rutin bir şey olarak görmeyin. Jinekolojik muayene sırasında kadın sağlığı ile ilgili, hele menopoz döneminde osteoporoz ve kemik sağlığı haricinde kalp damar sağlığıyla da ilgili bütün bilgileri yine jinekoloğunuzdan alabilirsiniz. Menopoz sonrası hayat bitmiş demek değildir.